Bugün rasyonel sayılarda zaten işte işlemleri vesaire konuştuk. En son devirli sayıları konuştuk. Bugün son olarak bir de böyle sıralamaları filan bakacağız. İki rasyonel sayıyı nasıl karşılaştırırız? Tabii ki en kolayı eğer paydaları eşitse zaten bunları düşünmekte bir şey yok. Yani mesela 7 bölü 25 ile 9 bölü 25'i karşılaştıracak olursak zaten senin birim kesrin 1 bölü 25. Bunda 7 tane almışsın, bunda 9 tane almışsın. Dolayısıyla 9 bölü 25 daha büyüktür. Dolayısıyla paydalar eşitse hiç sıkıntı yok. Paylar eşitse yine aslında paylar eşit olduktan sonra yukarıdaki sayının bir değeri yok aslında. Mesela 7 bölü 100 ile 7 bölü 75 olsun. Burada dediğim gibi yukarılar eşit olduktan sonra ister 7 olsun ister 1500 olsun fark etmez yani. Sonuçta sen elinde bir şey var. O bir şeyi 100'e bölüyorsun. Öbüründe ise o bir şeyi 75'e bölüyorsun. Yani bir pastayı 100'e bölüyorsun, bir pastayı 75'e bölüyorsun. Tabii ki çok pasta yemek istiyorsan 75'e böldüğünü yersin. Dolayısıyla 7 bölü 75, 7 bölü 100'den daha büyüktür. Dolayısıyla <clears throat> paylar ve paydalar eşitken sıkıntı yok. O zaman bize sırala dediklerinde ilk düşüneceğim şey şu olabilir. Paydalar kolaylıkla eşitlenebiliyor mu? Bu olmuyorsa paylar kolaylıkla eşitlenebiliyor mu? Hangisi kolaylıkla eşitleniyorsa onu eşitle ve sıralamayı gör diyebiliriz. Bunun haricinde <clears throat> bir de şöyle bir şeyimiz var. Mesela aradaki farklar eşit olabiliyor. Mesela 3 bölü 5, 7 bölü 9, 13 bölü 15. Yalnız bunların basit kesir olduğuna dikkat edin. 3 bölü 5, 7 bölü 9, 13 bölü 15. Şimdi burada da bunu şöyle düşün. Bu 1 eksi 2 bölü 5. Bu 1 eksi 2 bölü 7. Bu da 1 eksi 2 bölü 15. Şimdi biraz önceki mantığa geri döndük. 2 bölü 5, 2 bölü 7, 2 bölü 15. Şimdi şöyle düşünürsen 2 bölü 5 normalde en büyük sayı. Şu üçü arasında. Fakat bu en büyük sayı da sen bunu birden çıkartıyorsun. Birden çıkarttığın için haliyle en küçük sonuç bunda oluşuyor. O zaman en küçük sonuç bu, sonra bu, sonra bu. Yani payla payda arasındaki farklar eşitse ve bunlar basit kesirse tabii ki büyük olan sayı daha büyüktür diyebiliriz. Tersini düşünecek olursak zaten bunu düşündükten sonra tersi diye düşünebilirsin ama mesela 75 bölü 74, Ne diyelim 13 bölü 12, bir de 5 bölü 4 olsun. Yine sen bunu hemen şöyle düşün. 1 tam 1 bölü 74, 1 tam 1 bölü 12, 1 tam 1 bölü 4. 1'i 74'e bölmüşsün, 1'i 12'ye bölmüşsün, 1'i 4'e bölmüşsün. En büyük burası. O zaman 5 bölü 4 en büyükmüş. 13 bölü 12 sonrasında da 75 bölü 74 diyebiliriz. <clears throat> Başka bir de şunu söyleyebiliriz. Tabii bazen de verilen sayılara göre, her zaman değil ama verilen sayılara göre mesela ne diyelim? Bir 4 bölü 9 olsun. Bir de 38 bölü 75 olsun mesela. Bu ikisini karşılaştır derlerse. Mesela bazen 3'te 1, bazen 4'te 1, bazen yarısı. Mesela 9'un yarısı nedir? 4,5. Bu 4,5'tan daha küçük olduğu için bu yarımdan küçük. 75 bölü 38, 75'in yarısı 37,5. O zaman bu yarımdan büyük. Yarımdan büyük olduğuna göre demek ki bu sayı daha büyükmüş diye bazen aradaki ilişkiye bakarsın. Bunlar kesirleri sıralamak için konuşabileceğimiz yöntemler. Ya paydaları eşitle ya payları eşitle. Aralardaki fark aynıysa basit kesir mi, bileşik kesir mi ona dikkat et. Bazen de işte yarımdan büyük, üçte birden büyük vesaire diye. Veya bir de şunu da diyebiliriz tabii ki. Bazen de ne yaparsın? Bildiğin bölme işlemi yaparsın. Mesela 4 bölü 9 için sen tutarsın 4'ü 9'a bölersin. İşte 0 attık, 0 attık. 40'ta 4 sefer 36. Bu 0.4 devirli sayısıymış mesela. Bir başka kesir verildiğinde de onu da yazarsın. Ondan sonra hangisi büyük küçük ona bakarsın. Bakalım şimdi sorulara. Demiş ki bu kesirleri büyükten küçüğe sıralayınız diyor. Paylara baktım 11, 3, 17. Kolay kolay eşitlenmez. 12, 4, 24. Çok kolay eşitlenir. Bunu 6 ile genişletirim. Bunu da 2 ile. O zaman 22 bölü 24 oldu. 6 ile 18 bölü 24 oldu. Ve 17 bölü 24 oldu. Zaten bana sıralı olarak verilmiş. Böylece en büyükleri 11 bölü 12'ymiş. Devam ediyorum. Sorusu olan varsa takıldığı yerde söylesin lütfen.
Buraya baktım. 37 bölü 9, 370 bölü 99, 3700 bölü 999. Tabii sen burada paydalar kolaylıkla eşitlenebiliyor. 11 ile çarparım. Bunu da 11 ile çarparım. İşlemle aran iyiyse çok zor bir şey değil ama sonra 99'dan 999 düşünmek tabii ki daha zor. Şu ikisini kolay karşılaştırırız paydadan bakınca ama üçünü karşılaştırmak zor. Ama tabii ki yukarılara baktığında zaten 370, 37, 370, 3700. O zaman bunu 100 ile çarp. 3700 bölü 900. Bunu 10'la çarp. 3700 bölü 990 ve 3700 bölü 999 oldu. Yukarıları eşitlediğine göre tabii ki işte burayı bir pasta diye düşün. Pastayı 900'e bölünce en büyük o, en büyük odur. Dolayısıyla yine sıralama böyle olacak. Devam ediyorum. Bu sayıları küçükten büyüğe sıralayınız diyor. Yukarılara baktık, 17 ile 34 sırıttı ama 13 ile 16 o kadar değil. Ama tabii ki burada şuna bakacağız. Hemen. Bir defa kesirlere tek tek baktığımda bu bileşik kesir, bu ikisi basit kesir. Dolayısıyla en büyük A zaten. Şimdi B ile C'ye bakacak olursam da aralarında üçer fark var. Üçer fark olduğuna göre büyük olan daha büyüktür basit kesir olduğu için. O zaman A büyüktür, B büyüktür, C diyeceğiz.
Hocam nasıl bir üçer fark var?
Nasıl?
Nasıl bir üçer fark var hocam? 34 bölü 37 ile 13 bölü 16 arasında.
Burada 3 fark yok mu?
Ha tamam.
Burada da 3 fark var. Biraz önce
Tamam hocam. Evet. Ben 34 ile 16 arasında falan aradım hocam o yüzden.
var mı problem?
Yok hocam.
Buraya baktık. Tabii negatif sayılarda dikkat etmek lazım. Önce negatifleri görme, sen pozitif sıralamasını yap. Sonra terse çevir. Dolayısıyla eksileri hiç görme. Bu bileşik, bu basit, bu da bileşik. Dolayısıyla basit olan en küçük. Pozitif olarak, pozitif sıralamada B en küçük. Şimdi A ile C'ye bakıyorum. Aralarındaki fark 5. Yani birisi 1 tam 5 bölü 7. Öbürü 1 tam 5 bölü 32. Tabii ki 5'i 7'ye bölmek daha büyüktür. 5'i 7'ye bölmek yani A büyüktür B'ymiş. Bu pozitif sıralama olduğuna göre o zaman negatif sıralamada bir yerde yanlış mı? C mi yazacaktık? Evet, şuna C yazacaktık. A büyüktür C büyüktür B olduğuna göre negatif sıralamada A küçüktür C küçüktür B olacak tabii ki. Devam ediyorum.
X, Y, Z'yi küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Tabii şu anda bir sınavda olsak sen direkt ya devirli sayılar işte ben bunu çevireyim vesaire diye düşünebilirsin. Yani şunu 2546 eksi 25 bölü 990 falan diye çevirip gidebilirsin. Ama tabii ki burada bizden ne istiyor? Küçükten büyüğe sıralama istiyor. Bu sayı kim? 2,546, 546, 546 diye gidiyor. Bu sayı da pardon değil tabii ki. 46, 46, 46 diye gidiyor. Devir 46 da çünkü. Bu sayı 2,546. Devir 546 da olduğu için 546, 546 diye gidiyor. Alttaki sayı da 2,546, 6, 6, 6 diye gidiyor. Bu sayıların büyüklüğü için bunlar eşit, bunlar eşit, bunlar eşit. O zaman buradaki sıralama zaten bak en büyük sayı buymuş. Z, sonra Y, sonra X. Z büyüktür, Y büyüktür, X'miş. Devam ediyorum. X ile Y arasındaki bağıntıyı bulunuz diyor. Şimdi bu örnek muhtemelen bu kolay bir örnektir de yine çeşitli soru bankalarını açtığınızda böyle inanılmaz lüzumsuz sorular karşınıza çıkabilir. Ama burada arayacağımız şey şu. Tabii ki gidip burada 11, 13, 17'yi vesaire payda eşitlemeye falan kalkmayacağız. Burada ya X ile Y'yi toplayınca tam sayı geliyordur veya X'ten Y'yi çıkartınca ya da Y'den X'i çıkartınca ya da X artı 2Y veya 3X artı Y vesaire gibi şeyler arayacağız. Ama dediğim gibi bazen bazı yerlerde görmek çok zor oluyor. Şimdi bakıyorum. X sayısına bakıyorum, Y sayısına bakıyorum. Bölü 17'ye baktım. Burada bölü 17 var, burada bölü 17 var. Bu 12, bu 5. Ne yapmak güzel? Toplayınca güzel. İşte 17 bölü 17 oluyor. Bunları topladığımıza göre öbürlerinde oluyor mu? Bölü 11 olan. Bununla bunu toplarsak o da güzel oluyor. Bu da güzel oluyor. O zaman topla bunları taraf tarafa. X artı Y. 17 bölü 17 ile 1. 22 bölü 11 ile 2. 13 bölü 13 ile 1. X artı Y eşittir 4'müş. Ha, genelde tabii soruyu y'nin x cinsinden değerini ya da şuraya y vermez de x bu olduğuna göre bunun x cinsinden değerini bulunuz der. O zaman sen buna y dersin. Dolayısıyla x artı y'yi 4 bulursun. Sonra y'nin x türünden eşiti. Tabii ki y'yi yalnız bırakacağım. 4 eksi x'tir diyeceğim. Devam ediyorum.
ABC sıfırdan ve birbirinden farklı birer rakam olmak üzere ABC ondalık sayılar aşağıdaki gibi tanımlanmıştır diyor. ABC sayının rakamları toplamı arasında RB büyüktür, RA büyüktür, RC sıralaması olduğuna göre diyor ABC arasındaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir diyor. Aslında öncelikle şunu söyleyeyim. Bu soruyu madem böylece yazıyorsun, şunu bir açıklayacaksın yani. Böyle yazman yetmez. Şunu demesi lazım. İşte R, X, X sayısının rakamlarının toplamıdır vesaire diye açıklaması lazım. Oradan sorunun bir eksikliği var. Şimdi rakamları toplamı arasında en büyük B'ymiş. Yani A artı C büyükmüş. A ortancaymış. B artı C ortancaymış. Ve A artı B de küçükmüş. Şimdi şu ilk ikisine bakarsak C'ler aynı. A ekleyince daha büyük çıktığına göre demek ki A B'den büyük. B ile C'ye bakalım. Yani şununla şuna bakalım. A'lar ortak. Bu daha büyük olduğuna göre C B'den büyük. O zaman en büyük en küçük B'ymiş. A ile C'ye bakmak için şuraya bakalım. Ortanca daha büyük olduğu için B A'dan büyüktür. Ay pardon. B'ler aynı. C A'dan büyüktür. O zaman C büyüktür. A büyüktür. B oldu. C en büyük rakamsa o zaman en büyük sayı B sayısı oldu. C'den sonra A geldiği için C sayısı büyük oldu ve A oldu. B büyük, C büyük, A ile doğru cevap B seçeneği oldu. Devam ediyorum. Bu kesri tanımsız yapan x'in alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Değerler toplamı diyor. Şimdi buraya bakıyorum. Burada ne var? 1, şurada bir kesir var. 2, burada bir kesir var. Ve bölme işleminde kesir sıfır olduğu sürece, kesirin daha doğrusu paydası sıfır olduğu sürece sıkıntı. O zaman x eksi 2 eşittir 0 ise sıkıntı. 2 eksi 3 bölü x eksi 2 0 ise yine sıkıntı. O zaman bir defa x 2 olunca sıkıntı var. Tanımsız oluyor. Bunu karşıya atarsak 2 eşittir 3 bölü x eksi 2 diye içler dışlar yaptım. 2x eksi 4 eşittir 3 oldu. X eşittir 7 bölü 2 oldu. 7 bölü 2 ile de 2'yi toplarsak cevap 11 bölü 2 olur.
Hocam soldaki değerde bu tabanı hani x'e eşitlemek, 2'ye eşitlemek için x'e 8 vermemiz gerekmiyor mu?
Nasıl?
Yok, pardon pardon hocam. Yanlış işlem yaptım, pardon hocam.
8 verince 1 bölü 2 oluyor.
Evet.
Bir an ilk sen ilk söze başladığında ben de evet sanki öyle oluyor gibi hissetmiştim tam. Geçiyorum. X, Y, Z pozitif bir tam sayıdır demiş. Şu ifadeyi şöylece yaz diyor falan filan. Şimdi şu ifadeye bakacak olursak 23 bölü 9 sayısını ben nasıl yazarım? 2 tam 5 bölü 9. 5 bölü 9'u o zaman 1 bölü 9 bölü 5 diye yazarım. 9 bölü 5'i de 1 artı 4 bölü 5 diye yazarım. Onu da 2 artı 1 bölü 1 artı 4 bölü 5'i de 1 bölü 5 bölü 4 diye yazarım. O 5 bölü 4'ü de 1 artı 1 bölü 4 yazarsam herhalde hepsi, evet herhalde hepsi geldi. Dolayısıyla x 2'ymiş, y 1'miş, z de 4'müş. Dolayısıyla x artı y 3 bölü 4'müş cevap. Geçiyorum. Evet, bu föy bu kadarmış. Var mı problem olan? Yani rasyonel sayılarda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Benim çözemediğim sorular da çıkar. Bakın yani şöyle diyorum. Yani bu konuyu küçümsemek vesaire değil ama şurada söyledim. Yani şöyle bir soru çıkar, ben de çözemem. Adam atıyorum 5x eksi 2y'yi saklamıştır filan. Ben nereden bileyim yani. Dolayısıyla
Hocam hemen ödev testindeki ilk soru var. Onu da bir çözsek olur mu ya?
bakalım.
Hocam,
Bu mu?
Evet hocam.
Tamam, sen bir dur. Evet.
hocam çözdüğümüz son soruyu tekrar anlatabilir misiniz?
Bunu mu?
Evet.
Tamam. Şimdi burada diyor ki x, y, z pozitif birer tam sayıdır diyor. Bizim 23 bölü 9 kesrini şu şekilde yazmamızı istiyor. İşte tam sayı, bunlar tam sayıymış bak. Tam sayı artı bir kesir. Tam sayı artı bir kesir diye yazmamı istiyor. Problem?
Yok hocam.
O zaman 23 bölü 9'u ben 23'ü 9'a bölersek 2 sefer var. Kalan 5. 2 artı 5 bölü 9. Problem?
Yok.
Şimdi şurada 1'i görmek istediğim için bunu ters çevir. Takla attır. 2 artı 1 bölü 9 bölü 5 oldu.
9 bölü 5'i de yine tam sayı, y tam sayıydı. Tam sayı şeklinde yazmak istiyorum 9 bölü 5'i. 9 bölü 5 ne olur o zaman? 1 artı, hep aynı hatayı yapıyorum. 9 bölü 5 artı 4 bölü 5.
1 artı 4 bölü 5.
Baktım tekrar ters çevirmemi istiyor. 2 artı 1 bölü 1 artı 1 bölü 5 bölü 4 oldu. Son olarak 5 bölü 4'ü de 1 artı 1 bölü 4 diye yazdım ve oraya ulaşmış oldum.
Tamamdır hocam.
Geçtim. Hadi buna da bakalım. İşleminin sonucu hangisinde gösterilmiştir diyor. Tabii bu işlemi yapmak için öncelikle ne yapacağım? İki basamak kaydırdım, iki basamak kaydırdım. Bir basamak kaydırdım, 0 attım. Dolayısıyla 30 bölü 5 yani 6 oldu. Bir basamak kaydırdım, bir basamak kaydırdım. Bunu kaydırdım, 0 attım, 8 bölü 40. Yani 1 bölü 5. 6 artı 1 bölü 5. 6.2'nin yerini arıyoruz. Eğer hepsi 10'a bölündüyse doğru cevap A'dır. 6.2 burası. Ama tabii sen yine de say 10'a bölünmüş mü diye. Çünkü 2 bölü 10'u arıyoruz.
Tamamdır hocam.
Bu arada yeni basımlarda şeyler yok değişmemiş yani. Tamam, temel düzey. Var mı problem? Dediğim gibi rasyonel sayıları küçümsemeyelim. Ama tabii gidin rasyonel sayıdan da 300-500 soru çözün demiyorum. Fakat elinizde hangi kaynak varsa en azından bir tane kaynaktan, bir kaynaktan rasyonel sayı bitirmeniz iyi olur. Ayrıca gelecek haftaya kadar yine çözemediğiniz sayı soruları vesaire olursa atın. Sayı soruları için yine biraz böyle böyle bakabiliriz. Merak ettiğiniz şeylere.